Eğer Julia mevzusunu kapatmazsan ben yokum, tamam mı? Rüyanda bile göremezsin beni.
Bana bak. Bir daha o adamla yan yana gelmeyeceksin. Konuşmayacaksın. Karşılaşırsan selam vermeyeceksin. Ararsa telefonunu açmayacaksın. Duydun mu?
Duydum.
Bak bunun aksini duyarsam ya da görürsem seni evlatlıktan reddederim. Bunu yaparım. Yıldız'a bizim seninle dost ve arkadaş olduğumuzu söylemeni ve bu konuda ikna etmeni istiyorum.
Eğer Doğan evlenme teklif ettiyse boş durmayacaktır.
Ay ne yapacak Ender? Beni mi kaçıracak ya?
Bir köle demiyorum ama senin kalbini kazanmak için elinden geleni yapacaktır.
Biz birlikte sohbet etmekten, dertleşmekten keyif alan iki yakın arkadaşız. Hepsi bu.
Ve arada bir sevişen. Ben kararımı ver. Evi bulacağız. Adresi buldun mu?
Buldum.
Yıldız, eğer buradaysa ne yapacaksın?
Doğan
Bilmiyorum Ender şu anda. Eğer sevgilisi varsa ve ona ev tuttuysa affetmem mümkün değil zaten.
Sen tam bir ruh hastasısın.
Benim öyle değil, sandığın gibi değil.
Ne sandığım gibi değil, senin adın bile yalan. Defol!
Hayır, beni dinlemen lazım.
Müsaitsen yanına gelmek istiyorum. Yardımına ihtiyacım var.
Yasak Elma yeni bölümüyle pazartesi akşamı Fox'ta.